Kaza ve kadere inanmak imanın şartı mı, İslam'ın şartı mı?
İmanın şartı.
Tamam. Peki kelime-i tevhid kim getirecek? Alparslan.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Tamam, güzel. Bu soruyu bilen kazanıyor. Vahiy getiren meleğin adı.
Levh İsrail.
Ne?
İsrafil.
Vahiy getiren meleğin adı.
Cebrail.
Evet, Cebrail. Namaz için abdest almak.
Hocam hadesten taharet.
Güzel. Öğlen namazının rekat sayısı.
Hocam on.
Güzel. Ee, sur üflemekle görevli melek.
Hocam hocam kim?
Hanginiz cevap verirsiniz?
İsrafil hocam.
Kur'an-ı Kerim'in ilk emri.
Oku, oku.
Hocam oku.
Tamam.
Hocam kim?
Ölüm meleği.
Hocam Cebrail.
Azrail, Azrail.
Azrail hocam, Azrail.
Tamam. Son soru. Kur'an-ı Kerim'de kaç sure var?
Hocam yüz on dört. Ay hocam yüz on dört, yüz on dört hocam.
Otuz bir. Otuz bir.